Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni lobideyiz ve gene arkadaşlar rank videosu. Biliyorum arkadaşlar sizler de bir tık sıkıldınız ve ben de arkadaşlar cidden biliyorsunuz her gün Erangel oynuyordum. Sadece rank olduğu için Livik giriyoruz. Livik'e neden giriyoruz kardeşim? Daha fazla puan veriyor diye, o yüzden, yoksa bir saniye ekran gitti kardeşim, ne oluyor ya? Livik'te neden kastımızı söyleyeyim size arkadaşlar. Daha fazla puan veriyor. Erangel'de az puan veriyor. O yüzden yani. O yüzden Livik kasıyoruz. Biliyorsunuz ben hep Erangel oynuyorum. Yani hiç alışık değilim Livik'e ama şu an alışmaya çalışıyorum Livik'e. Sıkıntı yok yani. Rotasyonları falan filan öğrenmeye çalışıyoruz kardeşim. Her rankımız güzel bir şekilde devam ediyor. Yeni mod bu arada, hemen sizlere şuradan göstereyim. Yeni mod gördüğünüz gibi. Bir saniye. Bak 15 saat 31 dakika yazıyor. Bir saniye Zanis abi. Ne oluyor lan? Lan niye istek attı bana bir anda? Dur beklesinler biraz. Yeni mod arkadaşlar gördüğünüz gibi 15 saat 31 dakika yazıyor. Kardeşim 31'e de niye denk gelelim, Allah Allah. Yani 15 saat diyelim yarın, büyük ihtimal yarınki video yeni mod olur arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir aralarına yani bir ben yeni modun ne zaman geleceği haberini aldığımda arkadaşlar işte dedim güzel bir rank kasalım. Rankı yine arka planda devam edeceğiz ama şu anlık video atmayacağım arkadaşlar, rank videosu yani. Şey videosu atacağım. Yeni mod Erangel videosudur. Nusa girmem büyük ihtimal. Denemem bile cidden. Nusa ile Livik artık yani duyunca çok hoşuma gitmiyor yani. Erangel videoları gelecek arkadaşlar. Cidden ben de Erangel'de çok oynamayı özledim. Yani kısacası arkadaşlar bir aralarına rank videosu atmayacağım ama rank videoları da gelecek bu arada, ama arada gelecek. Daha fazlası Erangel gelecek. Ve arkadaşlar cidden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar bir 5000 6000 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim şimdiden. Yani güzel kardeşim like'ını abonenin olduğuna göre. Şimdi fazla uzatmadan hızlı bir şekilde maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Şimdi power kardeşim kill çekeceğiz. Gayet güzel. Gelenler var mı?
Gelen var var.
Ben kötü atladım lan.
Ağaçta vurdu beni. Kaçtı kaçtı.
Minos senin oraya doğru 3-4 kişi iniyor. Şey herhalde Hot Spring'i.
Tamam sıkıntı yok. Kit var mı?
Geldi.
Çık üstüne gel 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 bana gel bana gel.
Güzel güzel.
Bana gel bana gel. Attım kit.
Molotof attı. Şurada bak.
Tamam gel bir bana gel bir bana gel.
Arkada var ha.
Kit yok, arka zarar veremez şu. Ha sıkıyorlar arkadan, onlara da oynarım ben.
Sağ var sağ. Orijinal bot.
Bayağı orijinal.
Atlama sesi geldi ya, dedim bot değil herhalde.
Gidiyorum o zaman ben o tepeden sıkanlara. Lootum gayet güzel zaten. Gitti lan.
Kaldırmaya gitti. Kaldırmaya oynarız ya. Bırak kaldırsın.
Yok durdu, loot alacak tamam. Ha geri gidiyor.
Ah.
Helal.
O değil de o değil. Onun arkadaşı yüksek ihtimal. Nereden sıkıyor?
Tam şurada.
Evde mi o da?
İki tane body vurdum ona aynı. Evde değil, duvarda.
Tamam. Sağdan açılacağım ya.
Şurada.
Bekle sakin sakin.
Sarıya geçiyor.
Aa, oturarak nasıl geçiyor? Bekle bekle, ben bunları çok güzel vuracağım. 3 kişileri 1 vs 3 atacağım bekle.
Sağa geçiyor.
Onun başkası.
Çok iyisin be.
Başkası vurdu birini lan.
Kayada var.
Kayadaki vurdu işte.
Sağ üst kayana geçti. Kulübenin altındaki.
Sola geçebilir miyim ben?
Motor geldi. Motor geldi bana.
Sen bekle, supportlamaya çalışayım. 2 mermi yedi. Neresi?
Arkamı vurdum.
Tamam, ellerine sağlık kardeşim. Şimdi. Nerede bunlar? Aa, gördüm, bekle bunu da vuruyorum.
Tependeydi.
Ya senin oynayacağın oyunu. Sola bitti galiba. Sola oynuyorum ben.
Vurdun mu sen bunu?
Sola bir oynayayım bir saniye.
Kaçıyor bu.
Arkadaki.
Evet, şuraya kaçıyor.
Bekle.
Ben takipteyim onu.
Halen nereye kaç şu an?
Vallahi kulübeden sonra kaybettim. Kulübeye geçmiş olabilir. Kulübenin oradan eğime de kaçmış olabilir.
Burada. Oğlum elimle nereye kaçıyorsun lan sen?
Çok yedi.
Çok yedi de.
Ellerine sağlık.
Ben iyiyim, devam ediyorum. Senin de alayım mı?
Tamam. Al al, yanındayım.
Tamam gel abi.
Ben finish yersem direkt kaç. Benim kaldırmamı kaçırma. Önünde drop var.
Tamam. Üstte.
Kaldırma yapalım mı?
Canı yok. Arkaya kaçıyor.
Biliyorum biliyorum, ben de çok yedim. Ben de neyseydi.
Bot var.
Butu kim vurdu lan? Ben vurdum değil mi?
Solda üstte bot var. Bot gibiymiş daha doğrusu. Sen daha adam var orada, dikkat et.
Hangi taraf?
Bu alt sol altımızda bir yerde.
Arabaya gene dolaşacak bence. 13 adam kaldı. Gelin bize, bize gelin, bize buraya gelin.
Siz buraya gelsenize.
Şuraya gelin.
Aynen burada yap ya direkt.
Bizimkiler bir gelsin, ben şurayı son bir dolaşayım. Evet burada, bu evde.
Bot var Sasuke.
Vur vur.
Ezdi. Adam var.
Gelin gelin siz gelin. Sasuke ne yapıyorsun lan?
Adam var.
Canı bir.
Arkanız var duyayım PS'den.
Aynen arka vardı.
Onu da vurup geleyim mi? Maç bitti lan. Birisi gidelim kaldırmaya
Gel kaldırma hep gel gel. Maç
Kaldırmaya
yapalım.
bitecek şimdi. Alana malana kaldırmayı yapma.
kaldırmaya. Adam şuraya doğru koşuyordu işaretime doğru.
Tamam şey yapın.
Size bomba falan vardır. Bir sis atın şuraya.
İkiniz de patlayın lan.
Molly de var Molly.
Sesim yok benim.
I'm recalling a teammate.
Burada.
Gördüm şurada. Çok rahat vurur.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? O kim? Nerede? Oo. Ben geri yapayım. Ben en son 30 saniye kaldı kapanmasına alanın. Son üçünü de vurursam 10 işim oluyor. Vurayım mı hepsini?
Vur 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 geç ya.
Emin misin?
Vallahi vur geç.
Tam bırakma o zaman.
Bir tık puan alalım.
Gene 13 verirse var ya çok güzel olur değil mi?
Hı?
İnşallah verir.
Dikkat et finish yeme de böyle aptal bir tane bir gelir sürünür mürünür.
<laughs> Harbiden var ya. Ben de dolaştım. Bırak bırak o yaklaştan sis falan atmış.
O ne oğlum? KNT he.
Ne yapıyor? Kayanın arkasından. Tam gelsin gelsin bırak bırak.
O alan dışı gelir ya.
Aynen girin eve bekleyin ben pusu atacağım lan buna bekle hatta pusu atacağım. Bombayla vuracağım bunu bekle. Üstten gelecek sonra buraya atlayacak bombam ölecek.
Dur gitmiş gibi yapayım mı? Aa yakıt yok.
Araba kalsın tamam. Zaten gitmiş gibi oldu. Kimse gelmez inşallah sağımdan falan. Ses yapma ses yapma. Ses yapma gram ses yapma hiç.
Geldi geldi tepeye. 3 kişiler ha arkada da var bak şurada.
Ciddi misin?
Aynen yakın hatta.
Bekle.
Tam ağacın yanında.
Lan
Lan Mino niye vuruyorsun?
canı var ya bir bir.
Biri tepende.
Hı. Vuracak diye vurdum ya, açıldı.
Kaldırır onu kaldır. Bir tanesi var onun yanında.
Gerek vurmadım ya.
Lan bombaya oturdu lan.
Tamam çok güzel. Tamam bekle kaldırsın Sasuke kaldırıyor kaldırıyor.
Bir.
Bekle geride.
Harbi mi emin misin?
En son kaldırmaya geçiyordu yani şuraya.
Ha bu tarafta mı yani? Okey okey. Yok kaldırmamış.
Solda da olabilir ha evin orada.
Bence alan dışılar ikisi de.
Kaldırmamış mı?
Aa.
Burada bir yerdeydi ya.
Bu saldı bu arada arkadaş uzak.
Niye kaldırmadık?
Buradan ak.
Gel gidelim.
Burada da.
<clears throat>
Nereye gitti? Buradaydı az önce.
Gitmiş olabilir. Veya bu şeylerde pusu olabilir. Sasuke solda oyna.
Var.
Arabaya gelin.
Tabii açıkta koşuyorum da.
Ya da birisi gelsin. Easy de heyecandan vurma. Aa burada burada.
Burada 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 burada.
Noir oraya geldi.
Gel Var ya kafası yandı kafası. Kafası yandı yemin ederim. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Yapıyor böyle.
Victory belongs to us.
Gelmiyor ki buraya. Buraya bir gelse. Şu buraya gelip kaçıyor. İyi iyi 12 puan, hadi 12 ver be.
Kaç verdi?
9 verdi.
Çok güzel. Yapma be.
Küçük küçük. Ama maç da easy'ydi ya. O yüzden olabilir yani, bilmiyorum. Güzel güzel. 9 puan daha iyi. Devam arkadaşlar. Hangi taraf abi?
Ana bina var.
Gördüm.
Ana bina 2. Sol tarafa da bir bot düştü. Buradan onu be.
Bekle vuracağız bunları ya. Sıkıntı yok.
Var galiba.
Ne?
Soldan ses aldım şurada.
Watch out!
Açılmış mı? Araba var mı? Araba var.
Araba garajda olması lazım.
Oyuncu muydu bu?
Oynadı bak, büyük ana binayı oynadılar. Bizim çıktığımız binayı.
Ya bunların ne lan? Oğlum bu oyuncu olabilir.
Çatıda çatıda çatıda.
Oyuncu mu?
Çatıda. Mal gibi lan biraz. Tam çatıda bak şurada.
Watch out!
Oyuncu bu oyuncu tependeki. Aa sol geldi.
Hangi tarafta bu?
Şurada.
Watch out!
Samet mi?
Yo iyiydi ya.
<laughs> Samet'i buldum. Adam burada burada önümde.
Biliyorum.
Pompalısı var.
Harbi mi? Ay.
Sorry.
Bizi biliyorlar ha. Arabaya çıkar. İyi misiniz siz? Hadi gelin patlamaya ben ya ama yerim burayı biliyorlar, haberiniz olsun. Her an kafa gelebilir, her an. Ne diyorsunuz?
Molotov, molotov, molotov.
Old Plaza bence.
Tek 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 tek.
Bence Old Plaza. Sal sal gel. Gelin arabaya. Bak geldiler bile.
Araba geldi, araba geldi. Takla attı.
Harbi mi?
Patlayacağız.
Tamam kardeşim.
Ondan loot çekeceğim ben.
Ay bir takım gitti. Bu kaldırmaya gelmişti.
Oha kaç tane bot öldü lan? Bir tane daha ölse. Oha. Ne oluyor lan botlara? İstifa etti botlar.
Sasuke seri kaldır beni. Seri kaldır beni.
Help!
Oğlum kafa gelecek diyorum. Sen tepede kal.
Gelmez gelmez.
I'm recalling a teammate.
Var mı molly? Molly var mı molly?
Hayır.
Thanks.
Drop geldi aşağı.
Ben de bomba da yok ya.
Zaniş abi var mı moli sende?
Patlayın hadi.
Tamam.
Geliyor.
Bomba da yok.
Sende bomba yok mu? Molotof falan var mı sende Hazar?
Yok hiçbir şey.
Yok, bomba var.
Hadi hadi. Çatışıyorlar hadi hızlı.
Dur dur ver. Atma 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 atma. Ver bana onları. Hazar. Gelin burada ikiniz yapın bu işi. Sende var bomba.
Thanks.
Beni bilmiyorlar ha, ben isim değiştirdim ya. Genç şeyden dolayı bilirler de. Yine de.
Hadi fark etmez, gel gel.
Sasuke acele etme bir saniye. Acele etme.
Drop lootlayabilir miyiz? MG falan çıkarsa çok avantajlı oluruz ha. Drop lootlayıp geleceğim, canım var ya.
Ses var.
Bot geldi, bot Sasuke geri gel.
Geliyorum hemen.
Aa işte.
Dibimde.
Bir tane daha geldi.
Diğeri nerede?
Bir tane var bir tane.
Dörtte kim sıktı? Bir tane miydi? Tamam.
Go.
Hadi çıkalım.
İşaretleyebiliriz Enes abi.
Bir tık bekle burada. Ondan sonra direkt yer alırız.
Öyle yaptım abi.
Watch out!
Ne oldu?
Bot.
Bot var, bot var.
Bot bot.
Nereye verdi alanı ya? Tam infoma. İlk başta orada olsaydık var ya.
Hadi geçik geçik gel.
Bak.
Erimesini bekleyebiliriz ha.
Araba geldi araba.
Tam iki kaldılar yani.
Tepesi gelebilir, dikkat edin.
Bana bir HS bile değmemiş. Ben nasıl hemen düştüm?
Adam başkası dörtlü gezmez.
Gel abi o zaman bana. Bize yerimiz iyi mi? Burada
Sağdaki eve gidin.
Aynen.
bekleyin abi.
Saniş'in yeri almışlar.
Bir tane balkondan göstermeyin. Bayarsanız oynarız ama.
Alanı verme oraya. Alanı verme oraya. Stable at. Ama oraya verecek.
Güzel güzel.
Aha.
Bu tepelerini alabiliriz ha istiyorsanız.
Watch out!
Bence daha çok mantıklı. Gel gel oraya gelin.
Burada alan da.
Hangi taraf? İyi mi orası? Kötü ama.
Balkona bir çıksa görür ama. Balkona çıkacağını sanmıyorum.
Çıkmaz.
Şuraya diyorum, iyi değil mi?
Watch out!
Orada sıkıştırırız bunları. Hı?
Takip edin, naklanırlarsa dalıyoruz.
Niye belli ettik?
Uçtu kanka zaten.
Tamam bir ileri gel, gel bana gel ya. Vallahi boş verin gel. Gelin hepiniz.
Oyna hadi.
İyi mi orası? Danis abi.
Alan ora alan.
Bekle bakayım. Oo, eğimden çok rahat gireriz ha burada, gel.
Harbi tamam.
Gel gel, burası mükemmel ya. Sağ alta dikkat edin yeter. Ben kayada kalacağım, burası eğimde kalın.
Benimle birisi kalsın lan. Ay senin gibi oyunu. Kafalayacağız eve. Gel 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 kafalayacağız.
Aa düşür düşür, yürü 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 yürü.
Aa, baydılar onu.
Kafa atın, ben supporttayım. Tepesi var. At kafayı. Binak var altta. Takım var ona göre oynayın.
Gitti ikisi de.
Tepe var bak.
Watch out!
Şurası var.
Farkındayım.
Önünüz vardı.
Çatıda kalma, çatıda kalma sen. Ay Wingi.
Helal olsun, eline sağlık be.
Ne oldu lan? 9 kilom var. Arkadaşlar.
Çok iyi, çok iyi.
İyi iyi. Gayet güzel bir maçtı. Bakalım kaç puan verdi? 9 kile 9 puan. Oğlum gayet güzel veriyor ha. Harbi kile direkt puan veriyor.
Mükemmel verdi. Oğlum şeyi şeyleri vurdun ya.
Win de kaçırmamamız lazım. Doğru, bir de sıralamadaki oyunculardan vurduk yani. Şu an 12'deyiz. Devam kardeşim.
Ya bizim